Çiftçi çok büyük sıkıntıda. Siyasiler son zamanda elinden geleni yaptılar. İşte Beyşehir Gölü'nden suyu açtılar, geldi gitti ama vakit geçti.
Konya'nın birçok ilçe ve köyünde aynı manzaralar oluştu. Ekinler, araziler susuzluktan bir bir kurudu. Kuraklıkla mücadele eden Konya için artık tehlike çanları çalıyor. Öyle ki binlerce dekar hububat tarlada önce kuruyor, sonra yanıyor. İşte şu anda da bir örneğini yaşıyoruz. Yarma'dayız ve bir tarladayız. Buradaki mahsul de tamamen kurumuş durumda.
Biliyorsunuz bu yıl çok kurak geçti. Kurak geçtiği için de e, barajlarımızda su yok. Bu yıl Bozkıra'da bir baraj yapıldı. Orada da bir su toplamaya başladı. Barajın denemesi yapılıyor. Öyle olunca bizim e, bu bölgenin suyu tamamıyla kısıtlı oldu. Bu su Beyşehir Gölü'nden de biz su alıyorduk. Bu sene Beyşehir Gölü, e, Beyşehir karşı çıktı. Göl kuruyacak diye bize bu bölgeye su vermek istemediler. Su açıldı. Ondan sonra e, oradakilerin itirazı üzerine şey kapandı tekrar. Gölün kapakları kapandı.
Durum böyle olunca çiftçiye su çok geç ulaştı. Karatay Ziraat Odası Başkanı Rıfat Kavuneker zararın büyük olduğuna işaret etti.
Ereğli yolundan öbür taraftaki köylere su ulaşmadı. Ulaşmadığı için de e, tabii ki orada çiftçiler son derece haklı. Yandılar. Doğru mu? Doğru. Biz de gittik, gördük arazileri. Çok büyük sıkıntı var. Eğer bir hafta içerisinde yağış olursa buralarda kurtarma imkanı var. Ama olmazsa tamamıyla buradaki kurak olan, yeraltı suyu olmayan arazilerin tamamı yani işlenemeyecek, e, hasat edilemeyecek durumda.
Aslında mahsul için suyun ne kadar önemli olduğunu şuradan anlayabiliriz. Hemen solumuza baktığımızda bu tarla suyla kavuşmuş ve mahsul büyümüş durumda. Hemen sağımıza baktığımızda da bu tarla suya hasret kalmış ve kurumuş durumda.
Bizim şimdi Mavi Tünel bitti. Ondan sonra bir ikinci Hadimi Tünel var. Ondan sonra bir tünel daha var. Buraların çok acilen bitmesi lazım. Biz sürekli söylüyoruz. Yani Konya bir tarım şehridir. Yani sanayisinin yüzde kırkı da tarıma dayalıdır. Bizim Konya'ya en acil yatırım Konya bölgesine suyun getirilmesidir. Yani kuzeyde bir Kızılırmak var. Altınekin, Cihanbeyli, Kulu'yu rahat sulayabilecek şekilde. Yani biz ekolojik dengenin de bozulmasını istemiyoruz. Biz kışın boşa akan suları istiyoruz.
Kontv ekibi Karatay ilçesinde bulunan Sakyatan, Şatır, İsmil ve Yarma mahallelerine de ulaştı. Kuraklıkla mücadele eden ve tarlalarına suyun hiç ulaşmadığı çiftçiler durumu şöyle anlattı.
Şu anki suyun sıkıntısının mevcut yönetimlerden, yani Ova Sulama Birliği var, D S İ'den dolayı kaynaklanan biraz geç aşma problemi oldu. Bir de barajlarda e, Beyşehir Gölü'nden su alamadılar falan.
Barajlarda zaten suyun olmadığı belli. Bunlar Şubat ayında Beyşehir Gölü'nden su alacaklardı. Şubat ayından Beyşehir Gölü'nde suyu alsalardı Mart'a kadar oraya akardı. Mart'ın on beşinde yirmisinde bize su vereceklerdi. Suyu geç verdiler. Geç verince arazimiz yandı.
Size hiç su ulaşmadı değil mi?
Hiç ulaşmadı. Yukarıdaki köyler iki üç kere suladı. Yani ben size şöyle söyleyeyim. Bir bardak su var. Hepimizin içmesi gerekiyor ama yukarıdaki köyler hepsi içti bitirdi. Bize kalan bir şey yok.
Benim iki yüz elli milyar masrafım var, iki yüz milyar. Ben yüz milyar icar ödeyeceğim. yüz milyar da masraf ettim. Ne olacak?
Şu anda da bir su kanalındayız. Aslında normalde bu bölümde ve aşağıda suyun olması gerekiyordu ama tamamen kurumuş durumda ve alan koyunlara kaldı.
İşte gördüğünüz gibi kanallarda su olması gerekirken e, kanallarda hayvan otlatılıyor. Kanallara hiç su gelmediğinin ifadesidir bu. Buradaki su beş, bizden sonra beş köye ulaşması lazım.